Beslenme ne kadar önemli?
Hı.
Hadi B12, D vitamini, onunla ilgili neler söylersiniz?
Beslenmeci arkadaş olarak.
Beslenme bütün hastalıklarda önemli. <laughs> Yani beslenmenin önemli olma hayatın
Evet. Hayır, yani özel bir beslenme biçimi var mı?
ona geleceğim. Ona geleceğim.
Hı hı.
Yani beslenme hepsinde önemli. Bütün hastalıklarda önemli. Ama MS için spesifik bir diyet yok.
Hı hı.
Maalesef bununla alakalı birçok kitaplar çıkıyor, işte şeyler çıkıyor, işte paleo diyeti, Swank diyeti, taş devri diyeti, su diyeti.
Ya Haluk hocam ama bir şey söyleyeyim size. Ben onu da çok böyle şey bulmuyorum. Hani böyle yüzyıllardır bir sürü diyet diye çıktı ya. Ben aslında onlara da çok böyle ters karşılamıyorum. Niye? Tanıyı hekimler koyuyor, tedaviyi onlar düzenliyor ve hastanın buna uyumu sağlamasını bekliyoruz. Ama hasta da kendi için veya yakınları bir şeyler yapmak istiyor. Onları mesela oğlunun MS olduğunu öğrenen bir anne, değil mi? Ne yapacak? Beslenmesini düzenlemeye çalışıyor ve mesela en çok Haluk hocama anneler soruyor
Ama yanlışlar
Şöyle
tabii ki.
yapıyor mesela işte.
Mesut Hocam, şöyle bir şey var yalnız.
Evet. Hı, yıllar içinde bundan kaynaklanmış.
Tabii ki doğru yapmaya biz bilim adamıyız. Sonuçta kanıtlı şeyler konuşmak zorundayız. Yani bu paleo diyetidir, Swank diyeti, bunun bir kanıtı yok.
Evet. Yok.
Dolayısıyla ben bir hastaya bir şey öneriyorsam bunun kanıtlı önermem gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunların kanıtı yok. O yüzden işte gluteni keselim, işte kazeini almayalım, işte sütü içmeyelim, yoğurt içmeyelim, işte paleo diyetinde taş devrinde olan şeylerde hiçbir şey pişirmeyelim, çiğ yiyelim.
Hı hı.
Hı.
Efendim mesela Swank diyetinde yağları, yani bu tabii ki ben şöyle bir
Orada şu herhalde, yani insanlar doğal yaşamışlar, bunları yapmışlar, o devirlere gidiyor ama öte yandan daha da kısa sürede yaşamışlar yani.
tabii yani daha kısalarmış, boyları daha kısaymış, daha
Evet.
İlginç başladı.
kısa yaşamışlar. Ben bir besin piramidi oluşturmalarını öneriyorum herkese. Bir besin piramidi, çünkü insan her besinden bir miktar almak zorunda. Bir besin piramidi oluşturulmalı. O piramidin en altına en sağlıklı gıdalar ki bunlar meyveler ve sebzeler.
Hı hı.
Çiğ, işlemden geçmemiş kuru yemişler.
Hı hı.
Biraz üstünde proteinler, biraz üstünde doymamış yağlar, biraz üstünde doymuş yağlar.
Aslında hepimiz için geçerli olan beslenme.
Evet, hepimiz için geçerli. Yani MS için de aynısı geçerli. Yani Akdeniz diyeti öneriliyor. İşte Yeşim Hocam bahsetti. Akdeniz diyetinden kastımız nedir ki? Yani sağlıklı beslenmek, işte doymamış yağ asitlerinden zengin, sebze ve meyve ağırlıklı beslenmek. Bu bütün hastalıklar için önerdiğimiz bir şey. Ama şunu söyleyeyim, yani MS için özel bir yemek, özel bir diyet, özel bir beslenme ürünü yok. Bu tip ürünler pazarlanıyor, görüyorum. Çok da fahiş fiyatlara satılıyor.
Ya.
Bana hastalar geliyor, bunu alayım hocam. Fiyatına bakıyorum. Ya diyorum buna çocuklarınızla bir balık yapın.
Hı hı.
Yani bir aylık balık masrafınız. Balıktan aldığınız omega 3 ve omega 6 sizin için zaten çok önemli bir doymamış yağ asidi. Her işinizi görür.